Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şu anda Pilsan Attack aracının teker montajını size anlatacağım. Daha kolay olsun diye ben arabayı ters çevirip bu şekilde hale getirdim. Hem böyle montajı kolay olur hem de anlaşılması daha kolay olacaktır. Şimdi iki tane iki ön teker ve iki arka tekerimiz bulunmaktadır. Aralarındaki farklar, ön tekerin mil geçim yerleri bu şekilde küçüktür. Arka tekerlerde ise bu şekilde kare boş yer vardır. O da buraya oturması içindir. Şimdi düz olanları alıp direkt gördüğünüz gibi ön arka tarafına gelecek şekilde buraya milini takıyoruz. Taktıktan sonra bu şekilde kontrolünü yapıyoruz. Teker çıkmayacak şekilde, hareket etmeyecek şekilde olduğunu kontrol edip tekrar diğerini çekeceğiz. Bundaki özellik, ortada gördüğünüz gibi bir düğme var. Bu düğmeye bastığımızda bu tekerleri çıkartabilme özelliğimiz mevcut. Bakın düğmeye basıyorum. Kuvvetlice çekiyorum. Çektikten sonra gördüğünüz gibi teker çıktı. Bunu takıp ve sökülebilmesi bu şekilde. Şimdi tekrar montajını yerine takıyoruz. Evet, yaptık, çektim, elimizle kontrol ettiğimizde şu anda çıkmadı. Diğer tekerimizi takıyoruz. Geçerken biraz içindeki plastikten dolayı sıkı geçebilir veya şey yapılır. Hafif zorlamanız yeterlidir. Burada arka tekerde dikkat edeceğiniz buradaki kareli kısım, buradaki motorun kare kısmına oturduğunu dikkat etmeniz gerekiyor. Tekrar aynı şekilde evet, oturmasını görmek için evet şu anda oturdu. Elimizle zorladık ve çıkmasını baktık. Çıkması şu anda sağlam bir şekilde. Bu mil bazen ileri doğru gitmiş olabilir. Hareketlidir bu mil. Orayı taktıktan sonra burayı bastırıp elimizle hafif bir kuvvet uygulayarak boşluk varsa mili almamız gerekir. Burada da boşluk kalmaması gerekir. Yoksa diğer teker oturmayabilir. Şimdi tekrar diğer teker deniyoruz. Evet, böyle çevirerek kare kısmının oturmasını elimizi zorladığımızda evet, şu anda arabamızın teker montajı tamamlanmış oldu. Şimdi ön montajına geçebiliriz.